Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu ozmoyu açacağız. Bakalım neymiş. Burada neşeli yazıyor. Eh. Bunda da aynı kapaktaki gibi. Bakalım ne çıktı. Evet arkadaşlar, bize bu çıktı. Bakın, gülen yüz. Her şeyde gülen yüzlü oldu. İçinde başka bir şey var mı? Sadece öylece duran bir şeymiş. Evet arkadaşlar, içinden çıkan bu. Böyle ben size göstereyim. Böyle parmağınıza sokuyorsunuz böyle böyle. Çok gülüyor bu. Gülmekten gözünden yaş akmış. Böyle parmağınızla kukla gibi yapabilirsiniz. Parmak kuklası. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.